Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen ve bugün sizlerle arkadaşlar ee, nasıl banner yapını, yapacağınızı göstereceğim. Ekranda gördüğünüz gibi benim bannerım yani. Ee, siz de kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle ee, masa buradan başlattan Paint, yanlış yazdım. Şöyle Paint. Hı. Bunu yazıyorsunuz. İlk başta şöyle bir yer var. Buna tıklıyorsunuz. Hı, bu açıldı şimdi. Burada ne yapacaksınız? Onu göstereyim. Burada yapacağınız şey arkadaşlar. Ee, ilk önce yeniden boyutlandır falan var. Bunları boş verin. Şurada e, bir kova var burada. Ona tıklıyoruz. Bunun rengini de siyah yapacağız. Bunu boyuyoruz böyle, üstüne tıklıyoruz, oluyor zaten. Sonra şuradaki şu düz bir şey var. Gördüğünüz gibi. Böyle çubuk gibi bir şey var. Onu beyaz renk yapacağız. Böyle birinci renkte tıklayın, sonra beyazı basın, olacaktır. Sonra şöyle bir şey yapacaksınız. Şöyle dümdüz olması lazım da. Yanlış mı yaptım? Ya doğru. Şöyle dümdüz yapın bunu. Tamam. Sonra aynı şekilde altına da bir tane. Evet, tamam. Arkadaşlar bu böyle. Sonra bunu bir yere kaydedelim. Kaydedin. Şöyle kaç tane eklemeye kaydedelim. Tamam. Sonra bunu kaydettikten sonra kendinize e, bir arka plan bulmanız lazım. İki tane. Google'dan, bir dakika yanlış bir şey oldu. Neyse. Google'dan e, arka plan veya back background background yazın. Görsellerden istediğiniz bir arka planı seçin. Ben direkt şunu hemen yapayım. Bir farklı kaydedelim. Kaydet. Tamam. İndirilsin o. İndirildi aynen. Tamam. Sonra e, arka planı indirdiniz ve isterseniz ek olarak bir tane daha indirebilirsiniz. Eskitme arka plan diye yapalım. Mesela Hangisini? Şunu alabiliriz. Bu simsiyah. Şunu alalım o zaman. Aynen. Bunu da farklı kaydet diyoruz. Tamam. Bu da indirilsin. İndirildi. Tamam. Sonra arkadaşlar yapacağınız şey o e, yaptığımız o hani vardı ya, neydi? Karşıdan eklemeye mi koymuştum ben onu? Bir dakika. Ha, aynen. Şu mu? Şuydu. Buna, bunlar böyle burada yani indirdiyseniz sonra bir program gerekiyor. O da Photoscape. Açıklamada indirme linki var zaten. İndirebilirsiniz oradan. Sonra buna tıklıyorsunuz. Program açılacaktır. Hemen açılsın. Hı. Sonra burada düzenleyici falan. Bunları şöyle sadece düzenleyiciye girin. Ve buradan o yaptığınız beyaz hani vardı ya, çubuklarla, beyaz çubuklarla yaptığımız. Ona tıklayın iki kere. Çift tıklayın. What the? Evet arkadaşlar, geldim, bir fail oldu, kusura bakmayın. Ee, sonra şuraya girelim bir. <laughs> Nereye yaptım ben? Bir dakika. Şöyle bulalım. Tamam. Şunu silelim. O yaptığım fail olmuş çünkü. Tamam. Yeniden Photoscape'e girelim. Hı, şu. Tabi bir dakika. Ne yapsam? Bu da var zaten. O zaman Photoscape'i yeniden açalım, olmadı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey, seçtiğiniz iki tane arka plan vardı değil mi? Şimdi nesneye geleceksiniz. Burada ev, nesne falan var. Buradan nesneye geliyoruz. Sonra şurada bir dağ falan var, güneş. Ona tıklayın. Üstte foto var. Fotoya giriyoruz. Fotodan sonra istediğiniz arka planı, iki tane vardı bizde. Bir tanesini seçin. Tamam diyelim. Şöyle beyaz çizgilere gelecek şekilde, tamam. Oraya da oldu. Şöyle bir dakika, yanlış bir şey oldu. Heh. Şöyle beyaz çizgiler gözükmeyecek, tamam. Sonra bunları büyütün böyle beyaz çizgilerin yanına kadar, büyük olmasın yani. Sonra aynı şekilde oraya da Tamam. Onu yaptıktan sonra diğer arka planınızı alıyorsunuz. Bir dakika ya. Heh, nesneden yapacaksınız bu arada. Şunu da yapalım. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Arkadaşlar bir dakika. Evet, geldim. Sonra diğer arka planınızı da alın. Bunu da şu siyah olan yere öyle fotoğrafa gelmeyecek şekilde yapın. Sonra aynı arka planı yeniden açın. Tamam. Diğeri de oldu. Şimdi benimki iğrenç oldu gerçi de neyse. Siz zaten kendinize arka plan, iki tane arka plan olduğunuzda güzel olur yani. Sonra ne yapacaksınız? Hadi kapatalım. Google'a girelim yeniden. Nova Skin. Nova Skin'e giriyoruz arkadaşlar. Sonra kendi skininiz neyse, adı neyse işte buraya tam adınızı böyle hiç büyük küçük hata yapmamanız lazım. Buraya yazın siz, gördüğünüz gibi mouse'umun olduğu yere. Buraya siz yapın. Bir dakika, benim, benim skinim bu arkadaşlar da ben bunu kullanmayacağım şimdi. Açılır mı? Heh. Siz kendi skininizi buraya yazın tabi. Buraya kendi skininizi yazın. Diyelim hangi skin'i? E, şu sizin skininiz mesela. Sizin skininizi açalım mesela. Diyelim. Benim değil aslında ama benimki. Heh. Sonra yapacağınız şey, burada galeri var, wear var, text var. Bir de pose var. Orada pose'a tıklıyorsunuz ve eğer burada e, bunlardan ben farklı istiyorum diyorsunuz. Mesela bu olmasın, bu da olmasın falan, hiçbir olmasın bunlardan. Random pose'a tıklıyorsunuz. O size kafadan böyle kafadan seçiyor. Ama ben bunu tavsiye ediyorum, ikincisini. Açılırsa. Heh. İkincisi niye gelmedi? Yanlış oldu, bir dakika. İkincisi böyle hatalar olabiliyor yani.
Şöyle indireceğiz. Bir dakika. Neyse böyle olsun, boş verin. Sonra e, hangi elinizde istiyorsanız hold left sol el demektir. Hold right da sağ demektir. Ben sağ e, elini yapacağım. Sonra istediğiniz bir şey ala koyabiliyorsunuz eline yani. Ben direkt elmas kılıç yani klasik yapacağım. Sonra onun böyle net görünmesi için bir de öyle bir şey yapabilir miyim? Sonra hold right dedim mi? Şöyle yapalım onu. İndirelim, tamam. Sonra buradan save yazısı var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada bir böyle bir yer getiriyor yani. Burada yaptığınız ee, işte yaptığınız pozu falan sağ tıklıyorsunuz oraya. Sonra resmi farklı kaydede tıklıyorsunuz. O işte indirecektir sonra kaydedi deyin, indirecektir o. Sonra Nova Skin'de işimiz bitiyor. Sonra da e, onu da yapalım hemen. Karşıdan eklemede olması lazım. Foto diyen. Sonra burada zaten skinimiz geliyor. Arkasındaki o beyaz şeyler gelmedi gördüğünüz gibi. Normalde gelmesi lazımdı ama gelmiyor işte. Bu da iyi yanı. Sonra skin'i işte küçültün o araya gelecek şekilde. Tamam. Geldi. Sonra yapacağınız şey ee, neydi? Heh. Google'a yeniden giriyoruz. Buradan Cool Text yazacağız arkadaşlar. Cool Text. Cool Text ilk baştakine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada size ee, yazı tarzları seçiyor burada da yazı tarzları var. Ben direkt şunu seçeyim istiyorsanız. Buradan beğenin. Altta daha çok var yani. Oradan seçebilirsiniz. Sonra buraya isminizi yazın yani kanalınızın ismi veya başka bir şey de yazabilirsiniz. Siz, e, siz istediğinizi yapabilirsiniz. Biz de ne yapalım mesela? Alperen Gaming mesela. Game ama şu altta olsun. Alperen P V P veya P V P. Hı. Şöyle alta yazın daha şık olur diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Biraz daha yana alalım. Heh. Sonra buraya sağ tıklayın. Resmi farklı kaydet. Sonra buraya da kaydet deyin. O indirilecektir.
Sonra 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 yapacağınız şey buradan yine oraya açın ve gördüğünüz gibi geliyor bu. Güzel oldu lan aslında. Yani şimdi diyeceksiniz ki ben ee, ben de banner istiyorum, yapamıyorum falan diyen kişiler varsa yapamam, kusura bakmayın, zaten her şeyi anlatıyorum videoda, adam gibi dinlerseniz anlarsınız. Sonra arkadaşlar isterseniz başka fotoğraf da ekleyebilirsiniz, yani illa bu kadar ekleyeceksiniz diye bir şey yok yani. Şu mesela şu şöyle olacak yine. Mesela bu şey oldu diyelim. Öyle oldu zaten. Bunun buraya bakmasını istiyorsunuz. Ee, ne yapmanız gerekir? Nova Skin'de zaten şu yana bastığınızda çevirin böyle oraya doğru. O çevrilecektir. Bunu da silelim. Yani böyle sade bir şey oldu. Arkadaşlar bannerımız oldu. Bundan sonra ne yapacağız? Ee, şöyle. Buradan kapatıyoruz ve buradan evet diyorsunuz. Evet'e tıklıyorsunuz. Buradan hiçbir şey ellemeyin. Hemen yine evet diyorsunuz. Ve bannerınız ee, size gelecektir. Nereye gelmişti? Şu karşıdan eklemeye gelmiştir. Nerede? Heh, burada. Bakın gördüğünüz gibi yaptığımız şey gelecek yani. Gelsin. Bakın. Geldi. Alperen P V P diye. Gördüğünüz gibi bannerımız hazır yani. Bunu boyutunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Boyutunu nereden ayarlama, ayarlayacağım diye sorarsanız bana göre yani şey, bana sağ tıklayın. <laughs> Neyse. Sağ tıklayın ona. Yanda şey çıkacak böyle. Hani bir şeye sağ tıklarsınız ya. Çıkacak. Bilgisayarımın yavaşlığı da çok ya. Hadi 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 hala doluyor. Bir dakika. Yani benim bannerım bu arkadaşlar. Masaüstü arka planı. Bunu neden yapmadın diye sorarsanız uğraşmadım. Yani siz ama uğraşın yani. Kendi bannerınız nasıl olsa. Amatör de olsa güzel bir banner. Heh. Şimdi burada aç falan var. Birlikte aç'a geliyorsunuz. Tıklamayın sakın. Burada yanda bir seçenek falan veriyor. Burada Paint'e giriyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi böyle geliyor karşımıza. Buradan yeniden boyutlandır kısmı var. Ona tıklıyorsunuz. Piksele tıklıyorsunuz. En boy oranını koru kaldırın yani. O zaman olmuyor. YouTube'un istediği boyut şuydu sanırım. yirmi beş altmış on dört kırk. Böyle bir şey. on dört kırk. Heh. Buna tamam diyorsunuz. Burada gözükmüyor olabilir. Sakın bir şey ellemeyin. Boyar çünkü falan. Sonra kaydettiğin boyutu olmuş oluyor.
Arkadaşlar ee, video bu kadardı yani. Benim yaptığım banner bu. Yani şimdiki yaptığım. Video bu kadardı. Ee, bu arada kendi bannerım bu yani arka plandaki, onu da göstereyim şuradan. Nerede, nerede, nerede? Heh. Ee, video bu kadardı yani. Daha fazla böyle nasıl yapılır videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani eğer işinize yaradıysa bir like'ı fazla görmeyin yani. Neyse, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.